Herkese selam, buralar hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir konuyla konuşmam lazım. Arkadaşlar, beni bilenler bilir. Mustafa Bro adlı bir kanalım var. Ve o kanal maalesef cihaz sıfırlandığından dolayı silinmiştir. Ve o kanalın aynısından bir kanal daha açtım. Bu kanala abone olursanız sevinirim. Ve Muhammed Ali Bro ile hala yarışıyoruz. Ortaya bir bir iddia koyuyorum. Bu sene içinde bir milyon abone olursak eyvallah derim. İddiası bin liraya girmişiz. bin lira. Nasıl para değil. Evet. Kanal neden silindi? Onları konuşacağım. Arkadaşlar, kanal cihaz sıfırlandığından dolayı artık artık güncelleme durumu da geliyor. Ben de güncelleyince kanal silindi. Ve o kanala yüklemeleri alıp bu kanala geçireceğim. Ve aynı şekilde geri kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Kaldığımız yerden devam ki pompa ki. O zaman ne diyoruz? Kanala abone olun. Bay bay.